Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG oynuyoruz. Ve PUBG'de bugün sizinle beraber vs oynayacağız. Size söz vermiştim, PUBG videosu oynayacağız diye. Allah, bu neydi la? Ne yaptınız ulan? Ay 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 aa! Ne yapıyorsun lan? Ananı. Abi ama ayıp oluyor. Pardon. Şimdi başlayabiliriz.
Havlu.
Ulan kim bize vuruyor? Kim bize vuruyor?
Tarak.
Ay. Ay kim bize vuruyor? Ay. Ay an. Anam. <laughs> Ah! Allah sizin belanızı.
Sabun.
Tüm cephaneliği. Bir. Tamamdır. Ulan var ya. PUBG'de bir kral olsaydım ben. Ha bak.
Ben oyuncu.
Hıyarlar orada dans ediyor. Yürü. Yani bu bizdendir. Kime kapatıyorsunuz ya? Bu işler için çok tedirgin olmalıyız. Allah. Çık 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 çık. Gidemiyorum ki. Arkadaşlar kız mı seçmeliyim erkek mi? Ana. Ana! Ben bu oyun bot mu oldum ya? Ah! Ya baba bizimkiler vuruyor, ben niye vuramıyorum? Bir anda. Hop. Koş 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 koş. Arkadaşlar böyle arkadan ay ay bir arkadan bana. Aa! Ay aa! Vuramıyorum ki. Butonları mı ben yanlış yaptım ya?
Killing spree for the red team.
Ya niye ölüyorum ya?
Unstoppable.
Tamamdır. Bize kafa tutmayı ula. Kimse kafa tutuyor la. Tutanın ağzına ederim ha. Ay ay ay. Ah. Ya ben botum arkadaşlar. Yemin ediyorum ben botum. Vallahi ben botum. Ben botum arkadaşlar. Bana vs atıyorsanız atın. İsmim Game Yargı. Aha da öldüm. Ölüyorum da ölüyorum ya. Ben bu videoyu çekmesem ya. Ne.
Killing spree.
Ya ben vuruyorum, niye ölmüyor?
Blue team doesn't have a lot of time left.
Allah sizin belanızı.
You're losing the game.
Ya siz öyle konuşun orada spikerle. Çok saçma bir isim. Spiker. Biz ki 3 kişiyiz, onlar 4 kişi. Heh, çok şükür yeni bir elemem oldu. Çık lan hadi. Korkak. Hadi gel çık. Hadi bir VS'ye.
Is in the lead.
Hadi gel VS'ye. Hadi gel. Hadi. Heh, söyle. Allah. Koş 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 koş. Koş. Tamam da bekle. Aa! Gerizekalı. Ay ay. Aa. Ha baba, onlar 4 kişi, biz burada. Yok yani. Arkadaşlar cidden benim 50 UC'm oldu. Niye burada 50 yazmıyor? 50 niye yazmıyorsun arkadaşım?
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams.
Hepsini. Bir
Disillusion, disturbing outside.
dakika. Bir dakika. Evet. Nerede kalmıştık? Şimdi başlayabiliriz. Ay ne oluyor lan? Şimdi.
Team match. Let's go.
First point for the red team.
Kim vuruyor lan? Kim vuruyor? Sen kime kapatıyorsun ya? Ay ya. Lan. Ulan. Siz benim öyle bir sinirimi bozuyorsunuz. Öyle bir bozuyorsunuz. Şimdi sizin ayvanınızı yedirmeye geliyorum. Gelin lan. Ay. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Spree for the blue team.
Ne oluyor? Ay. Bu oradadır ha. Şerefsizler oradalar. Ha vurdu. Ay. Lan ne oluyor?
Attım. <laughs> Aha da şimdi ya, bombayı attım, ne yapacaksınız? <laughs> Ayva yedin la. Kaçmaya gerek yok. Zaten hayvanınızı yediniz. Abuzen. Ebu kill.
İyi de benim adım Kemal. Kimse senin adını verdiğimi anlamadı. Nasıl? Benim adımı verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun? Kimse anlamadı. Haberleşme. Sen anladın mı Abuzer?
Ay. Ah! Ay arkamdan vurdu gerizekalı. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, videonun sonu burada.